İnsanın birbirine elektriğini bu şekilde açıklaması ve net ve herkesin önünde dürüstlük bir anlamda. Ne yapsalardı? İçine gömüp de başkalarını mı kandırsalardı? Diğer adayları mı?
Söyleselerdi, doya doya yaşasalardı madem zamanları varken.
Bir de bu değişik bir duygu arkadaşlar. Öyle demeyin. Hayır, bir şey söyleyeceğim.
İnkar edip beni taşlamasalardı
Bakın bu çok
Yaşasalardı.
finallerde.
değişik bir duygu.
O kadar kolay mı söylemek?
Karşıdan karşıya birbirini görüyorsun, bakışıyorsun, bir şeyler oluyor ama söyleyemiyorsun çünkü bir sürü engeller var.
Sosyal medyada konuşuyorsun, her şeyi konuşuyorsun. Rabia'nın ne ettiğini, ne yaptığına kadar konuşuyorsun. Aşkını mı konuşmuyorsun sen?
Gamze hafta sonu yanımdaydın.
Sadece aşkını mı merak etmiyorsun?
Hafta sonu bana niye karıştı?
Bırak Allah aşkına ya.
Şuradan gideceksin diye niye bana bağırdı? Kalk oradan diye niye bağırdı?
Ama bak bu yaşanan şeyler, duygu çok farklı bir şey.
Bağırmasın o zaman, karışmasın. Ay yeter ama yani beni niye sahipleniyorsun kardeşim? Beni sahiplenmesin o zaman.
Ya.
Benim de önümü kapatıyor çünkü.
Peki o zaman Ünal da çok asil davrandı daha sonrasında. Önce sinirlendi, oraya geldi, tartışma oldu. İkiniz de geldiniz. Niye bize böyle davrandınız diye hesap sordunuz. Ama ne kadar haklıydınız, ne kadar değildiniz bilemiyorum. Bu yani çünkü ikisi de size sadece nazik davrandı. Biz de sizden hoşlanıyoruz, biz de beraberiz, biz de sizi seviyoruz gibi bir cevap almadınız. Olabilir, reflekstir veya erkeklik içgüdüsüdür, kıskançlık da son derece normal. Ama sonrasında Ünal'ın yaptığı büyük bir beyefendilik vardı, izleyelim.
İşte konuştuk biraz, sorular sordum.
Gölgesinden bıyıkları. İsmini andık, sen geldin.
Ben de senden hoşlanıyorum çünkü. Beni dinle. Bir kez daha gördüm ki Gökhan'ın da sana hisleri varmış. Yalnız bunu ben biraz erkenden davranıp senden hoşlanmam Gökhan'ın susması demekmiş. Dışarıda görüşmeniz için gala gecesinde senin ismini yazacağım. İnşallah mutlu olursunuz dışarıda. Gökhan da buraya girerse tekrar güzel de bir ilişki yaşayın. Mutlu olun. Ben mutlu olmanızı istiyorum. Benim diyeceğim bu kadar ama şunu da bil. Sana değer verdiğim için bunu yapıyorum. Üzüldüğünü çok iyi görebiliyorum çünkü gözlerinden.
Kısmetse olur.